Sokak tarzındaki beat hem bana hem sana yar, rapim almana bal, mentalitemi sal beynime dal. Gel yine kartel kim eski toprak mal. Teknik bana ben replik basar etnik yaşa gel git kanar iplik boynuma dip çık koynuma gir çık motherfucker kancık kulağıma küpe gibi malum. Çık gel bura çık gel kral isler parodis bizim ismine rapten hasımına kız ben damla sakız sen elma şeker beni tartı çeker hırs. Harbiden 2000'e gidebilen olsa kalfana palama laf at bana susta kasa büyük ama hadi beni sevip önüne de yeni gelin olup önüme diz çok oyna. Dayatıp önüme de hadi bu beat olmaz. Ne kadar kassam boş kankam buna battle uymaz. Hadi lan ben yaptım var mı? Kademem yok beni dinler tanrı. Tövbe tövbe tabi kankam sigaran var mı? Çok konser var çok yoruldum ah bana featleme çok yoğunum ya. Harbiden öyle ki yapamadım abim şer sıkıldı bura fişleri çekin.